Merhaba. Bu Object Editor'le ilgili bir şeyler yaptım. Bir onu göstereyim. Şuralar aynı. System Tree'yi çalıştır hale getirdim. Çift tıkladım. Bir editör açılıyor. Şu alan fix. Şurada da System TreeView gözüküyor. Master DB, root object'ler, iki tane root object var. Users, mesela guest. JSON bu. Bu JavaScript seçili. Onları da kalıcı hale getirince daha şey olacak. Şöyle biraz açayım. Şöyle. Mesela Ali. Bunu imaj seçersem, boş ver, tıkladığım zaman imaj seçebiliyorum. Bizim olanı seçtik. Aslında şu anda Ali'nin value'sunda mesela JavaScript'e geçirirsek, biliyor musunuz? İmajın dataları var burada. Yani o value'su, nesnenin value'su ama imaj olabilir ama şunun gibi mesela guest gibi şey olabilir. Mustafa mesela admin diyelim. Admin ise şöyle. Ha, bunu çözemedim daha. Tırnak istiyor illa. Herhalde bir yerinde ayar var. Şöyle. JSON şeylerinde tırnak içine almak istiyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Şeyin editörü. VS Code'un. Sağ klikle Format Selection. Hop. Dark. Large diyelim. Small diyelim. Yani bunlar da şey Bootstrap. Artık Bootstrap'ı kullanmaya başladım. Butonlar özellikle. Şu TreeView bu beni en çok yoran şeylerden birisi bu. Ha. Şimdi Splitter'de de şunu yaptım. Bu panel 2'ye fix size verince şuradan değiştiremiyoruz. Tabii şu paneli de kaldır, görünmez hale getireyim. Ama size'ı değiştirdiğin zaman burası sabit kalıyor. Şurası oynuyor. Bir de minimum size diye bir şey koydum. İyice küçülüyor. Sonra Nesnenin adında şey varsa eğer, böyle öz, nokta ve köşeli aç kapa'dan birisi varsa olduğu gibi path esnasında olduğu gibi köşeli parantezin içine alıyor. Bu şeyde de, SQL'de de böyle bir şey var galiba. Yani kullanılan bir şey. Yani şunu kaldıracağım. Şimdilik bu kadar. Ha, şuraya da application title'ını koyarız. Kapatıyoruz. Şimdi şu application item. Tıklayınca uygulamayı açıyor. Bu tamamen client side uygulama ama uygulamalar server side'da da tasklar tetikleyebileceği için aslında sunucunun üzerinde çalışan uygulamalar da şey yapabiliriz. Şu editör bitince uygulamaları da burada yapacağım. Aslında bir de web ASM meselesini şu Blazor'dan bağımsız bir kullanabilirsem, şu anda tam bilmiyorum ben onu. C Sharp'la browser'ın üzerinde C Sharp kodu çalıştırabilmek gibi bir lüks var WebASM'nin. Ama işte bu C Sharp compiler'ı şu anda Visual Studio'da Blazor'la entegre olarak şey yapıyor. Gerçi çok böyle hakim olarak varmadım bu kanalda da. Şey yapacağım. Ama yani teknik olarak şu kesin. Artık browser'ın üzerinde normal server side'da ki çalışan programlarımız için yazılmış kaynak kodları derleyip binary file olarak browser'a yollayıp browser'da yüksek performansla çalıştırabileceğiz. JavaScript alternatif değil yalnız, bakın bu. Ama sunucunun üzerindeki birçok yükü, proses yükünü browser'a taşımak için faydalı bir şey olacak. Yani bazı prosesler var ki mesela bir imajın işlenmesi uzun sürecek. Mesela yani 1-2 dakika boyunca sunucuyu kastırabilecek bir proses olduğunu düşün. Şimdi o 1-2 dakikalık prosesi server side'da değil de client side'da yapabileceğiz. Hadi orada da 5 dakika olsun yani. Ama sunucunun hayatını kurtarmış olacağız. Tabii şu anda sadece fantazim, bilmiyorum. Ona bir bulaşmam gerekiyor. Tamam.